Merhaba arkadaşlar. Ekim bir yayınlarıyla mantık dersimize devam ediyoruz. Niceleme mantığını anlatmıştık. Burada niceleme mantığında çözümleyici çizelgede önermelerin tutarlılığının, geçerliliğinin ve eşdeğerliliğinin denetlenmesinden bahsedeceğiz. Burada denetleme kavramı çok önemli arkadaşlar. Çözümleyici çizelgede önermeyi doğruluk tablosunda gösterme işlemine ya da burada gösterilen örnekte olduğu gibi alt alta yazma kuralındaki gibi denetlenmesi diyoruz. Önermeleri denetleme işlemi diyoruz ve geçmiş yıllarda bu kavram sorulmuştu. Bu nedenle bu kavram üzerinde durmak istedim. Şimdi bu çözümleyici çizelgede önermenin tutarlılığını denetlerken arkadaşlar yapmamız gereken tek şey şu. Zaten burada yazmış olduğum bir örnek var. Aynen örnekte görüldüğü gibi Ö S Y M soruyu bu şekilde hazırlar ve size der ki ön, en sonunda önerme tutarlıdır. Önermenin çözümleyici çizelgede tutarlılığını sağlayan koşul aşağıdakilerden hangisidir şeklinde karşınıza çıkar. Burada dikkat etmeniz gereken şey şudur arkadaşlar. Bize soruda, bize soruda bazı x'ler için fx ve bazı x'ler için gx önermesi tutarlı mıdır? Biz ilk önce önermemizi alıyoruz ve alt alta yazma kuralı dediğimiz kuralı uygularken sıra veriyoruz arkadaşlar önermelere. Burada bizim bir tane önermemiz var ve burada Ö ile gösterilen önermemizin kendisidir. Adına önerme diyoruz. Ve biz ilk sırada önermemizi yazıyoruz. Daha sonra tümelevetleme ekleminde çengel açıldığını biliyorduk arkadaşlar ve birincinin işleminin yapıldığını gösteren ifadedir bu. Ve burada bazı x'ler için fx ikinci sırada, bazı x'ler için gx ise bizim art bileşenimiz olan bazı x'ler için gx ise üçüncü sırada yazıyor. İkinci sırayla ilgili işlem yapmak istediğimde bazı x'ler için fx dediği için sadece tek bir tane özne bana yeterli. Çünkü tikel niceleyici kullanılmış. İkinci sıranın işlemi bazı x'ler için g, b, gx demiş. Burada da tek bir tane yine e, özne benim için yeterli. Şimdi burada yolun açık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yol açık, bu nedenle önerme tutarlıdır gibi bir ifade bize doğru cevabı bulduracaktır arkadaşlar. Burada en az bir yol açık ifadesi de yine önermenin tutarlılığının denetlenmesinde bize yeterli olan bir bilgidir.
diyebiliriz. Tekrar ederim. Çözümleyici çizelgede bir önermenin tutarlılığının denetlenmesinde alt alta yazma kuralına göre önermeler yazılır, açılım yapılır ve açılım sonunda da en az bir yol açık ise o önerme tutarlı, tüm yollar kapalı ise önerme tutarsızdır arkadaşlar. Önerme tutarsızdır. Bu yine birden fazla önerme içinde aynen geçerlidir. Burada biz tek bir önermenin tutarlılığını denetledik. Eğer iki tane önerme verilseydi yine alt alta yazma kuralına göre yazar. Daha sonra çözümleme kuralları ile çözümler ve niceleme kurallarına uygun olarak bu çözümlemeleri gerçekleştirip en az bir yol açıksa o zaman bu önermeler birlikte tutarlıdır. Yolların tamamı kapalıysa, tüm yollar kapalıysa o zaman önermeler birlikte tutarsızdır diyeceğiz. Burada hemen kuralımızı yazalım arkadaşlar. En az bir yol açık ise önerme ya da önermeler tutarlı. Tüm yollar kapalı ise tüm yollar kapalı ise önerme ya da önermeler tutarsızdır. Bu kuralı bilmemiz şart arkadaşlar. Çünkü genellikle kurallar bize soruluyor. Bilginiz olsun. Şimdi de önermelerin çözümleyici çizelgede önermenin geçerliliğinin denetlenmesinden bahsedelim. Geçerlilik denetlemesi yapılırken önermenin geçerliliği denetlenirken arkadaşlar, önermenin geçerliliği denetlenirken yapmamız gereken tek şey şu arkadaşlar. Önce o önermenin değilini alırız. Hemen önermemizi yazalım. Bir tane önerme yazalım. Bütün x'ler için fx ise bazı x'ler için fx. Bu bizim önermemiz olsun. Daha sonra önermemizin değilini alacağız arkadaşlar. Hemen yazalım. Bazı x'ler için fx ise bazı x'ler için fx önermesinin değilini alıyoruz. Daha sonra Çözümleme sonucunda tüm yollar kapalıysa önerme geçerli. En az bir yol açık ise önermemiz geçersizdir arkadaşlar. Hemen bakalım. Önermemizin değilini aldık. Değili alınmış koşul önermesinde biz hemen yine sıralama veriyoruz. Birinci sıra çengel açma kullanıyorduk arkadaşlar. Birinci sıranın işlemini yaptığını gö- yaptığımızı gösterelim hemen. İlk olarak e, ikinci sırada bir önermenin birinci bileşeni değili, ikinci bileşeni de kendisi oluyordu. Değilini alıyoruz. Değil bazı x'ler için fx, bütün x'ler için fx şeklinde. Buraya da üçüncü sıra diyebiliriz. Yine dördüncü sırada da bazı x'ler için, pardon bütün x'ler için değil fx şeklinde ikinci sıranın işlemini yapabiliriz. Değilledik çünkü eş değerini aldık yani. Tümel niceleyici yazıyorduk. Değil varsa almıyorduk. Değil yoksa da ekliyorduk sevgili arkadaşlar. Daha sonra üçüncü sıranın işlemini yapalım. Bütün x'ler için fx demiş. Burada F A diyelim ve dördüncü sıranın işlemini yapalım. Bütün x'ler için değil F A diyeceğiz. Değil F A. Şöyle söyleyelim. Eğer bir önermenin kendisi ve değili, değil F A aynı yol üzerinde ise bu yol kapalı. Şöyle diyelim arkadaşlar. Tüm yollar kapalı. Diğer bir ifadeyle önerme tutarsız ama çıkarım geçerlidir. Tüm yollar kapalı olduğunda önermemiz tutarsızdır. Fakat bizim bu e, önermemiz geçerlidir arkadaşlar. Eğer en az bir yol açık olsaydı, en az bir yol açık ise önerme tutarlı fakat geçersizdir diyeceğiz. Tutarlı, şöyle diyelim, fakat önerme geçersiz. Burada tekrar söyleyelim, kuralın bilinmesi gerekiyor. Bizim kuralımız da şu arkadaşlar. Geçerlilik denetlenirken Bir önermenin geçerliliğinin denetlenmesinde önermenin değili alınır. Değillenmiş önerme çözümleyici çizelge kurallarına göre denetlenir. Eğer yol kapalı ise, eğer yol kapalı ise bu önerme tutarsız fakat kendisi geçerlidir. Yine diğer bir kuralımız, bir yol açık ise önermenin kendisi tutarlı fakat geçersizdir şeklinde karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi de önermenin eş değerliliğinin denetlenmesinden bahsedelim. Bir önermenin eş değerliliğinin denetlenmesi. Şimdi bir tane önermenin eş değerliliği olmaz. Eşdeğerlik denetlemesinde en az iki önerme olması gerekiyor. Eşdeğerlik denetlemesi denildiği zaman iki tane önermem olması gerekiyor. Burada biz iki tane önermeyi ilk önce karşılıklı koşul eklemiyle birbirine bağlayacağız arkadaşlar. İki tane önermem olacak ve bu iki önermeyi karşılıklı koşul eklemiyle birbirine bağlayacağız. Buna biz koşul önermesi diyeceğiz ve e, daha sonra değilini alacağız arkadaşlar. Bu koşul önermesinin değilini alacağız ve başlangıçta verilen önermelerin çözümlemesi yapıldığında eğer bütün yollar kapalıysa önermeler birbirine eşdeğer yani denk, en az bir yol açık ise o zaman eşdeğer değil diyeceğiz. Hemen kuralımızı yazalım. En az, sonra bir örnekle e, anlatalım. En az bir yol açık ise, en az bir yol açık ise önermeler eşdeğer değil, tüm yollar kapalıysa, tüm yollar kapalı ise önermeler eş değerdir arkadaşlar. Kuralımız bu şekilde. Eşdeğerlik denetlemesi yapılırken en az iki tane önerme